Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzun adı Magic Tiles arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Oyunumuz açılana kadar eğer hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar hemen abone tıklayıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler nasıl açılır hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. Abone ola tıklıyorsunuz ve abone ola tıkladıktan sonra zil butonu çıkıyor. O zil butonuna tıkladıktan sonra ben ne kadar video yüklersem size bildirim geliyor. Hadi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Böyle arkadaşlar biraz sert basıyorum. Heyecandan. Bu arada arkadaşlar siz oyunu Google Play'den indirebilirsiniz. Çok da konuşmamaya çalışıyorum ya. Dikkatim dağılmasın diye. Sakin olun. Sessiz ol. Aa! Umarım 3 tane taç alırım. Hep merak etmişimdir bu oyunda. 3 taçtan sonra ne geliyor diye. Siz oyunu indirip eğer 3 taçtan sonra ne olduğunu görebilirseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Aa, çok şey burası. Zor yani. Bir yıldız oley. Hadi ikinci yıldızı da alırsak. Ya ama ben ona bastım. Uf ya. 158 tane tuşa bastım ve bir yıldız verdi arkadaşlar. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar bu oyunlar böyleydi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.